Annelerin merak ettiği konulardan biri de bebeklerimizi nasıl uyutmalıyız, nasıl bir yatak karyola kullanmalıyız? Bebekler orta sertlikteki bir yatakta sırt üstü pozisyonda yatırılmalıdır. Ee, araştırmalar göstermiştir ki bebek karın üstü yattığında ani bebek ölümü sendromu riski iki kat artmaktadır. Ani bebek ölümü sendromu nedir? Eğer solunum sistemi tam olgunlaşmamış bir bebekte, uygun olmayan bir çevrede uyutulursa beşik ölümleri görülebilmektedir. Bunu daha çok ilk bir yılda yüzde doksanı da ilk altı ayda görülmektedir. Erkek bebeklerde ve prematüre bebeklerde daha sıktır. Anne hamilelikte veya doğum sonrasında sigara tüketmişse bu risk artmaktadır. Bu nedenle bebekler ilk altı ay anne babalarıyla aynı odada farklı bir beşikte yatırılmaları gerekir ve bazı noktalara dikkat edilmesi önemlidir. Kullanılan şiltenin orta sertlikte olması gerekir. Çok yumuşak bir şiltede yatan bebek yatağa gömüleceği için uygun olmaz. Bebeklere yastık kullanılmaması gereklidir. Bebek örtülecekse ince bir battaniye ile göğsüne kadar örtülmelidir. Tercihen uyku tulumu kullanılmalıdır. Bebek uykuya geçerken emzik verilmesi de önerilmektedir. Daha sonra uyandıktan sonra bu emzik çıkartılabilir. Özetleyecek olursam üç S kuralına dikkat etmek gerekiyor. Bebekler sert bir yatakta yatmalı, sigara içilmemeli ve sağlıklı uyku ortamı sağlanmalıdır. Sağlıklı uyku ortamı derken oda sıcaklığının yirmi üç yirmi dört derece olduğu hafif loş bir ortamda ve sessiz bir ortamda bebek uyutulmalıdır. Bebeğin beşik ve karyolası seçilirken güvenliğe dikkat etmek gerekir. Bu karyolaların çoğunda parmaklıklar bulunur. Parmaklıklar arası mesafenin beş ila yedi santimetre arası olması tercih edilmektedir. Bu şekilde bebeğin başını çıkarması ve sıkışması engellenebilir. Şiltesi orta sertlikte olmalıdır. Çok yumuşak şilteler tercih edilmemelidir. Yatakla şilte aynı boyda olmalıdır. Aralarda boşluk kalmamalıdır. Yastık kullanılmamalıdır. Bazı bebeklerde reflü yastığı kullanılması gereklidir. Reflü, mide içeriğinin mideden yemek borusuna geri kaçmasıdır. Ee, ve pek çok bebekte ilk altı ayda yemek borusu ve mide bileşkesindeki kaslar tam çalışmadığı için bir miktar regürjitasyon olabilir. Beslenme sonrası bir iki çorba kaşığı kadar bebek kusabilir. Bu durumu azaltmak için reflü yastıkları kullanılabilir. Bebeğe sağlıklı ve güvenli bir uyku ortamı sağlanması, bebekte karşılaşabileceğimiz uyku problemlerini engelleyecektir.